Merhaba, benim ismim Emirhan. bin dokuz yüz seksen beş Bursa İnegöl doğumluyum. Bundan yaklaşık on iki sene önce başladı benim hikayem. Kendi halinde mütevazi hayatımızı istemeden mahvettiğimiz, akıllara sığmayacak çapta bir hayat bizimkisi. iki bin on senesinde babam emekli olduktan sonra aldığı ikramiye ile köydeki evimize üç kilometre ötede bir meyve bahçesi almak istemişti. Buraya kadar her şey normaldi. Bana anormal gelen babamın almak istediği arazi otuz dönümün üzerine kurulu bir meyve bahçesi olmasıydı. Babam bu parayı emekli ikramiyesiyle almış olamazdı. Sorduğumda devlet demiryollarına otuz senesini verdiğini, normal bir memurdan iki kat fazla ikramiye aldığını, araziyi de çok uygun fiyata aldığını söylemişti. Ben de çok üzerinde durmadım. Neticede elli beş yaşında bir adamın yalan söyleyeceği aklıma gelmezdi. Annem duyunca çok sevinmişti. Bahçeye girince armut, şeftali, kiraz, elma gibi meyve ağaçları karşılıyordu bizi. Bize bir sürprizi daha olduğunu söylemişti. Fakat biz bunun ne çapta bir sürpriz olduğunu bilmiyorduk. O gün bahçeden topladığımız çeşitli meyvelerden akrabalarla birlikte bir ziyafet çekmiştik. Amcam tedirgin bir şekilde babamın kulağına bir şeyler fısıldıyor, babam gülümseyerek sırtına vuruyordu. Acaba ne konuşuyorlardı? Babamla amcam yalnızca av planı yaptıklarında böyle gizli gizli konuşurdu. Çünkü ava gitmelerini ben dahil ailede kimse istemezdi. Bir gece yatağımda yatarken annemin yüksek sesle Emirhan çığlığı ile uyandım. İrkilmiştim. Neler olduğunu anlamaya çalışırken annem babamın kendi kendine bilinmeyen bir lisanla konuştuğunu söyledi. Çok şaşırmıştım. Uyandırmaya çalıştığımızda bir süre sonra kıpkırmızı olmuş gözlerini açtı. Bu başımıza gelecek olaylar silsilesinin henüz başıydı.
רשת מחסני חשמל היא הרשת הטובה והמשתלמת בישראל. כפל מבצעים וכפל הנחות. רק עכשיו, ברשת מחסני חשמל.
Babam kendine geldikten sonra bahçede amcamla birlikte mangal yaptığını, daha sonra ateşin üzerine su dökmesinden sebep musallat kapmış olabileceğini söyledi. Annem inançlı saliha bir kadındı. Babam okumaya başladı ve babam
Daha fazla devam etme.
diye seslendi. Bu ses tonu babamın sesi değildi. Sanki başka bir yaratığın sesine benziyordu. Annemle birbirimize öylece baka kaldık. Tüylerim diken diken olmuştu sanki. Omuzlarıma bir şey bastırıyordu. Birden babam amcamı görmek istediğini söyledi ve ceketini kaptığı gibi evden çıkmıştı. Ben de peşinden gittim. Fakat amcamla yalnız görüşmek istediğini, benim uzakta beklememi söyledi.
Bir süre kapıda amcamla hararetli bir konuşma içerisine girdiler. Ben merdivenlerin aşağısında neler olup bittiğini anlamaya çalışıyordum. Aniden bir karara vardılar ve bir yere gideceklerini, benimse eve geri dönmemi söylediler. Amcamın altındaki pahalı jipi görünce şaşırdım. Fakat onu bile sormaya vakit kalmadan gittiler. Sabah olmuştu. Babam mükemmel bir sofra kurmuş, bizi keyifle kahvaltıya çağırdı. Neler olduğunu sorduğumda aynı şeyleri söyleyerek geçiştirdi. Akşam da bir havas hocası ile görüştüklerini, bir iki seansta çözebileceğini söyledi. Ben her ne kadar ikna olmasam da keyiflerinin yerinde olması beni biraz da olsa rahatlatmıştı. Ve babam kahvaltı sonrası kahvesini yudumlarken büyük sürprizi açıklamanın vakti geldiğini ve artık bir arabamızın olduğunu söyledi. Şaşırmıştık. Artık bu kadar da olamazdı. Önce koca arazi, sonra araba, hem de sıradan bir işçi olan amcam da aynı şekilde pahalı bir arabaya sahip olmuştu. Bunları sorduğumda artık benim de çalışmak zorunda olmadığımı söyledi. Amcanlar da biz de artık kurtulduk dedi. Annem haram para olmasından şüphelendi. Babam durumu toparlamak için İstanbul'da dedemin yıllar önce aldığı ıssız araziden yol geçeceğini, Ulaştırma Bakanlığı'nın bu araziye yüksek meblağ karşılığında aldığını söyledi. Biz de mutlu olmuştuk. Neredeyse İstanbul'un dışı sayılan bu yerin bu kadar değerleneceği aklımıza bile gelmezdi. Tam sevincimiz ikiye katlanırken köy meydanı ambulans sesiyle inledi. Komşulardan birine bir şey olduğunu düşünmüştük. Fakat sağlıkçılar tam da amcamın bulunduğu evin merdivenine yöneldiler. Babaanneme bir şey olduğunu düşünerek koştuk. Fakat tahmin etmediğimiz şekilde amcamın rahatsızlandığını gördük. Gözlerinin sadece beyazı görünüyor, kendi kas katı bir şekilde kasılmıştı. Babamla ambulansın peşine takılıp hastaneye gittik. Doktorlar çeşitli testlerin sonucunda nörolojik bir rahatsızlık gözlenmediğini, daha detaylı muayene edeceklerini söylediler. Babam bu haberi duyduğunda ellerini yüzüne kapatarak "Hayır, yapmamalıydık" diye haykırarak ağlıyordu. Çaresizce eve döndük. Babam yol boyunca hiç konuşmadı. Fakat sormaya çekindiğim "Hayır, yapmamalıydık" sözünün ne anlama geldiğini düşünüyordum. Eve gelip durumu anneme anlattıktan sonra annem dün geceki olayla bağlantısı olabileceğini, doğrudan bir havas hocasına danışmamız gerektiğini söyledi. Biz de annemin söylediklerine hemfikir kaldık. Babam dün gece gittiğimiz hocaya danışalım diyerek beni de yanına aldı. Birlikte İznik Karatekin köyüne doğru yola koyulduk. Yatsı ezanı okunmuştu. Bol virajlı, karanlık yollardan geçtikten sonra caminin etrafında bir kalabalığa rastladık. Durduk ve selam verdik. Köyde taziye için Mevlidi Şerif okunmuş, yiyecek dağıtılıyordu.
Hocanın evine vardığımızda ise taziyenin Hüseyin Hoca'nın vefatından dolayı olduğunu öğrendik. Babam ikinci bir şokla yere yığıldı. Onu sakinleştirmeye çalıştıkça ellerini başına vuruyor, ah akılsız kafa diye bağırıyordu. Artık babamın bu bilinmeyen durumundan sıkılmıştım. Baba sakin ol diyerek bağırdım. Hemen geri dönüyoruz ve sen neler olduğunu anlatıyorsun dedim. Bitkin halde arabaya bindi. Bizi korumak için muska yazacak, okuma yapacaktı. Çok üzüldüm. İyi bir hocaydı dedi. Onu sakinleştirmek için her şeyi yaptım. Eve geri döndüğümüzde anneme durumu izah ettik. Annem eğer bir musallattan kaynaklı ise bu denli bir rahatsızlık vermesinin çok güç olacağını, bunun ateşe su dökmekten öte bir şey yapmış olmaktan kaynaklanacağını, belki de her şeyi onlara bağlayarak hata ettiğimizi, babamın yaşının geçtiğini, artık namaza başlaması gerektiğini, musallattan ancak böyle korunabileceğini söyledi. Babamın şaşırtıcı bir şekilde kabul edip hemen abdest aldığını gördüm. Ben de bu sırada kuzenlerime telefon edip amcamın durumunun stabil olduğunu öğrendim. Tam bütün günün stresini atmak için televizyon kumandasını elime almıştım ki yeniden babamın
Hayır.
diye bağırdığını duydum. Yanına gittiğimde hareketsiz bir şekilde yatıyordu ve yüzünde sanki nefret dolu bir ifade vardı. Amcamda olduğu gibi onun da gözünün sadece beyazı gözüküyordu. Ambulansı arayıp babamı aldırdık. Doktorlar iki kardeşin aynı tip belirtileri vermelerini çok garipsediler. Belki faydası olur diye birlikte ava gitmelerinden, yedikleri içtikleri her şeyden bahsettik. Artık kuzenlerimle bize dua etmekten başka bir seçenek kalmıyordu. Sabah ezana doğru yaklaşırken bir ara gözüm dalmış. Karanlık suratlı bir adam gördüm. Bana
Şimdi sırada annen var.
diye seslendi. Aman Allah'ım, bu gerçek olamaz. Acaba psikolojik bir saplantıya mı düştüm? Yoksa gerçekten bir şeyler bana mesaj mı vermeye çalıştı anlayamadım. Koştuğum gibi annemi aramaya koyuldum. Hastanenin mescidinde namaz kılıyordu. Şükrederek selam verir vermez ağlayarak anneme sarıldım. Arabaya atladığım gibi annemin köyüne gittim. Süleyman Hoca'nın bakım yaptığı hastaları vardı. Sabırla sıramı bekledim ve sonunda sıra bana gelmişti. Süleyman Hoca'ya her şeyi eksiksiz bir şekilde anlattım ve bana verdiği cevap hayatımda duyduğum en korkunç cevaptı. Baban, amcam ve beraberindeki bir hoca şeytanlarla anlaşma yapmış fakat anlaşmaya uymamış, onları kurtarmaya benim gücüm yetmez. Yüksek ilimli, belki de bu işi çözebilecek kişiyi asla bulamayacaksın dedi. Bu haberi duyduktan sonra beni bir umutsuzluk kapladı. Babam şeytanla ne anlaşma yapmış olabilirdi ki?
Babamın iş arkadaşlarını araştırmaya karar verdim ve çalıştığı kuruma gittim. Babamın yakın arkadaşı Selim abiyi buldum. Aslında babam emekli bile olmamış. Bilmediğim daha neler duyacaktım. Selim abinin bildiği tek şey artık çok zenginim diyerek istifa etmesiydi. Peki babam nasıl zengin olabilirdi? Aklıma gelen tek şey babamla amcamın ava çıktıklarında define bulma ihtimaliydi. Başka hiçbir seçenek aklıma gelmiyordu. Bu işi biraz araştırmaya koyulmam gerekti. Belli ki çok fazla zamanımız yok. Ölüm haberleri gelmeden çare bulmalıydım diye düşünürken telefonum çaldı. İlk amcamın vefat haberi geldi. Ağlamaya vakit yoktu. Babamı kurtarmam gerekiyordu. İnternette gördüğüm bir büyücüyü aradım. Durumu anlattım. Babama bakım açtığında maalesef Zuzula cinleriyle başımızın dertte olduğunu, tüm aile yok oluncaya kadar böyle devam edeceğini söyledi. Ya anlaşmayı tamamlar, o bedeli ödersin ya da yok olup gidersiniz dedi. Ne bedel gerekiyorsa ödemeye hazırım, neymiş öğrenebilir miyim dedim. Amcamın ölümünden bile daha kötü bir cevapla karşılaştım. Maalesef bebek kurban etmeyi kabul etmişlerdi. Bunu da kabul edemezdim. Çaresizce hastaneye geri döndüm. Belki yeri zamanı değildi ama kuzenlerime durumu anlattım. Hemen beni kolumdan çekerek morga götürdüler. Görevli amcamın cesedini açtığında şok oldum. Amcamın cesedinin alnında sanki kına ile çizilmiş bir daire, ortasında da bir bebek figürü vardı. Artık ne tür bir şeyle karşı karşıya olduğumuzu anlamıştım. Bütün aile yok olmadan çare bulmalıydık. Kuzenim amcamı defnettikten sonra bana yardım edeceğini, bütün ailemizin yok olmadan bu beladan kurtulmamız gerektiğini söyledi. Kabul ettim. Hastanede babamın yattığı odaya gittim. Annem başında metanetli bir şekilde oturuyordu. Bu yaştan sonra çektiği sıkıntıları düşününce anneme ağlayarak sarıldım. Sırtımı sıvazlayarak buldun mu hocayı dedi. Durumu anlattım. Metanetini koruyarak Allah'ın dediği olur, üzülme dedi. Babam ifritlerin onu kitlemesiyle tavana doğru bakıyordu. Ona şöyle seslendim. Baba, seni kurtarmaya çalışacağım. Babam gözlerini bir ara bana çevirdi. Fakat beyhude bir çaba olacağını o da biliyordu. Refakatçi koltuğunda uyuyakalmışım. Uyandığımda gece olmuştu. Annem hala babamın başında Kur'an okumakla meşguldü. Ona uyumak isterse yapabileceğini söyledim. Kaşlarını kaldırarak uyumak istemediğini işaret etti. Belli ki babamın hayatta kalması annemin okuduğu ayetlerin gücüydü.
Aklıma izlediğim bir filmden sahne geldi. Filmde cin daveti yapan gençlerin onlarla dost olup dilediklerini yaptırdıklarını hatırladım. Acaba ben de Müslüman cinlerle arkadaş olabilir miyim diye içimden geçirdim. Sabah şehir merkezine gidip eski bir kitapçıya uğradım. Havas üzerine yazılmış kitapları karıştırmaya başladım. Üzerine Davut Yıldızı çizili eski bir kitap buldum. Diğer kitaplara göre daha güvenilir olduğunu düşündüm ve satın aldım. Hemen eve gelip okumaya başlamıştım. Belki de başımızdaki belalardan kurtulmanın yegane yolu buydu. Kitapta yazanlar ilk önce abdest almaktan, zikir yapmaktan geçtiği için Müslüman cinleri emrim altına alacağıma emindim. Öncelikle abdest aldım. Bin defa kitapta yazan zikiri çektim. Kırk defa Ayetel Kürsi okudum. Daha sonra ey Allah ve onun Resulüne itaat eden mümin cinler, hanginiz bana hayır üzerine yardım ederseniz Allah da ona yardım etsin diyerek sağıma, soluma, önüme ve arkama yedişer kez tekrar ettim. Son olarak da kıbleye dönerek Cin suresini okudum ve kitapta yazdığı gibi karanlıkta beklemeye başladım. Bu işlemler bayağı vaktimi almıştı. Tam uykuya dalacakken bir şeyin ellerimi tutup çektiğini fark ettim. Çok korkmuştum. Ne yapacağımı bilemiyordum. Siz kimsiniz diye bağırdım. Birden odanın içindeki her şey bir yerlere dağılmaya başladı. Önce duvar saati yerinden düştü. Sonra takvim sayfaları bir bir kopup odaya savruldu. Kapılar açılıp kapanmaya başladı. Korkunç bir şeydi. Gözlerimle göremediğim için kimleri kızdırdığımı anlayamıyordum derken bir şey boğazımdan sıkarak beni önce duvara yapıştırdı, daha sonra havaya kaldırdı. Gözlerim istemsizce kapanıyordu. Bana
Bedel ödemezseniz hiçbiriniz sağ kalmayacaksınız.
beni bıraktığı anda çıplak ayakla sokağa doğru koştuğumu hatırlıyorum. O esnada amcamın taziyesine gelen kalabalığın ortasına daldım ve bayılmışım. Gözümü açtığımda kuzenlerim başımdaydı. Kalabalığa olanları anlatmadım. Fakat amcamın cesedindeki işaret dilden dile dolaşmış, herkes ağzımızdan laf almaya çalışıyordu. Köyün ileri gelenlerinden bir kişi beni bir hocaya götüreceğini söyledi. Artık hocaların çare bulamayacağını söyledim. Fakat çok ısrar edince kabul ederek yanlarına kuzenlerimle birlikte vakit geçirmeden gittik. Hocanın kapısını çaldık. Kapıyı bile açmadan epeyce geç olduğunu, yarın gündüz gelmemizi söyledi. Yarına belki hayatta olamayacağımızı söyleyince bizi içeri kabul etti. Gittiğimiz diğer hocaların aksine içerisi derli toplu ve İslami bilgilerle dolu kitaplar vardı. Her şeyi başından sonuna kadar anlattık. Bana annemin duaları olmasa ne babamın ne de benim hayatta olamayacağımı söyledi. Gözlerimi kapatmamı söyledi. Ardından baş parmağını alnıma bastırarak hızlı ve sert şekilde peş peşe ayetler okumaya başladı.
İstemsizce kollarım ve bacaklarım oynamaya başladı. İfrit, lisana gel ifrit diyerek üç kez tekrarladı.
Benden ne istiyorsun?
Diye bir cümle çıktı ağzımdan ama kendi irademle konuşmadığıma emindim. Ardından hoca çocuğu rahat bırakın diye bağırdı.
Bu sandığınız kadar kolay olmayacak.
Diye cevap verdi içimdeki ifrit. Daha sonra hoca pislik varlıklarla konuşmaya gerek yok diyerek bana bir su içirdi. Işıkları kapatarak elime bir ayna verdi ve ne gördüğümü sordu. Önce arkamda simsiyah suratlı bir varlık gördüğümü söyledim. Ardından bir tane dede Allah rızası peygamber hakkı için onu öldürelim diye konuştu. Beyaz cübbeli, yeşil sarıklı heybetli bir adamın o siyah suratlı varlığın boğazını kestiğini gördüğümü söyledim. O senin çağırdığın cinli varlıktı diye konuştu. Asıl şimdi başlıyor dedi. Daha sonra babamla amcamı görmeye başladım. Evet, Karatekin köyünde, taziye evindeki yerden bir ihtiyarı aldıklarını gördüğümü, babamın öldüğünü duyunca yıkıldığı adam buydu demek diye söyledim. Daha sonra bir tepeye çıktıklarını gördüm ve o yaşlı adamın kocaman bir köpekle konuştuğunu gördüğümü söyledim. Ardından çantasından domuz kafası çıkardığını ve bir taşın üzerine bıraktıklarını, daha sonra bir kayanın ortasından delikten içeri girip oradan altın çıkardıklarını söyledim. İçeride bir deri üzerine çizilmiş bir yıldız olduğunu, yıldızın kenarlarında bir takım İbrani alfabeye benzer bir takım yazılar olduğunu söyledim. Hoca elime bir kağıt vererek o yazıları bu kağıda çiz diye söyledi ve dediğini yaptım. Kuzenlerim ağlıyordu. Çizdim ve hocaya verdim. Işıkları açtı ve o yazıların görevli şeytanların isimleri olduğunu söyledi. Yere bir çarşaf koydu. Ardından aynı şekilde çember, yıldız ve cin padişahların ismini yazıp çizdi. Ardından bir takım ayetler okuyarak Hazreti Süleyman'ın, Hazreti Davut'un izzeti hakkı için sizi buraya davet ediyorum diye seslendi. Işıklar bu sefer kendiliğinden kapanmış, heybetli kişilerden oluşan bir kalabalık, bir grup görmeye başladım. Kuzenlerim görmedikleri halde korkmuş çığlıklar atmışlardı. Hoca onlara salona gitmelerini söyledi. Ardından kağıda yazdığım isimleri teker teker çembere aldı ve onları yakmaya başladı. Gözlerimin önünde birilerinin infaz edildiğini gördüm. Daha sonra ışıklar açıldı ve bana yeniden bir su içirdi. Rahatladığımı hissettim. Annemin dualarının bizi hayatta tuttuğunu, çok büyük bir badire atlattığımızı, fakat babamın durumundan haber alamadığını söyledi.
Hepimiz büyük bir nefes alarak geri dönmüştük. Hastaneye giderken annemi aradım fakat ulaşamadım. Gittiğimde ise babamın kalbinin durduğunu, şu anda müdahale edildiğini söyledi. Çaresizce odanın kapısında bekledik ve başınız sağ olsun dediler. Bir gün sonra da babamı defnettik. Amcamda olduğu gibi babamda aynı işaret yoktu. O günden sonra bu olaya şahit olan herkes için yeniden konuşmamak üzere konuyu kapattık. Olayın üzerinden tam on iki sene geçti. Defineden kazanılan bütün malları ve parayı bağışladık.
Hayatımıza normal bir şekilde devam ediyoruz ve geçmişlerimizi daima rahmetle anıyoruz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.